Power Enerji YouTube kanalından herkese merhaba. Bir projemizin daha sonuna geldik. Bu projemizde Çanakkale'nin Bayramiç ilçesindeyiz. Bu projemizde altı adet iki yüz seksen watt güneş paneli ve Istabreeze iki K W rüzgar türbini kullandık. Bu tarz projelere hibrit projeler denilmektedir. Yani hem güneş paneli hem de rüzgar türbini aynı anda kullanılan projelerdir. Güneş olduğunda güneş panelleri elektrik üretir ve batarya gruplarını besler. Rüzgar olduğunda ise rüzgar türbini üretmiş olduğu enerjiyi bataryaları depolayabilir. Rüzgar türbini daha çok geceleri çalışır. Çünkü sıcaklık farkından dolayı gece saatlerinde rüzgar daha fazla olur. Eğer bölgenizde bir bayrak dalgalanabilecek gibi bir rüzgarınız varsa rüzgar türbününden fayda görebilirsiniz. Bu projemizde Istabreeze iki K W'lık rüzgar türbini kullandık. Rüzgar türbini kuyruğu sayesinde üç yüz altmış derece dönebilir. Bu sayede hakim rüzgarı yakalayabilir. Bu rüzgar türbinimizin özelliği şu: aşırı rüzgarlı havalarda burada bulunan yay mekanizması sayesinde başını kaldırarak aşırı rüzgarlardan kendisini korumaya alır. Bu rüzgar türbinimiz on dört metre bölü saniyede saatte iki bin watt enerji üretebilir. Bu sayede sekiz adet iki yüz seksen watt güneş panelinin üretmiş olduğu enerjiyi tek başına bu rüzgar türbinimiz üretebilir. Siz de projelerinizle alakalı fiyat teklifi almak istiyorsanız power enerji nokta com'dan bize ulaşabilirsiniz.
Daha fazla bilgi için power enerji nokta com web sitemizi ziyaret edebilir, sitemizde yer alan en güncel yazılarımızı okuyabilirsiniz. Dilerseniz referanslar sayfamızdan daha önce yapmış olduğumuz projelerimizi inceleyebilirsiniz. Ayrıca satış nokta power enerji nokta com web sitemizi ziyaret edebilir. Burada güneş panellerinden güneş enerjili tarımsal sulama sistemlerine kadar, jeneratörlerden inverterlara kadar birçok ürünü web sitemizde bulabilirsiniz.